Bir, dur bir saniye. Sizin attığınız sistem atıyorum bak. Yaptığındaki hata nerede?
Ya başlamadı abi.
Şöyle tutuyorsun.
Aa bir dakika. Doğru yer.
Değil mi? Yanlış vuruyorsun, öyle değil mi? Bak. Aynı şekilde değiştiriyorum ben.
Arif abi kaçırsana.
Bak gerdim. Aldım üste. Makine havada. Görüyor musun? Kaldırdım elimi havaya. Adım atar gibi duruyorum. Şu el solda. Bu arkada. Atacağımız yere bakıyoruz. Atacağımız yer saat on bir. Dikkat bak, saat on bir diyor. Bir tek bunu çekeceğim bak. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Teknik gösteriyorum. Sadece bu. Olay bu. Bak. Daha hiç yüklenmedim. Sadece sol el.
Peki bu kurşunun yola çıkış hızı bu atışta çok fazla. Niye gelmiş?
Bunun usulleri bunlar da göster. Biraz geriye git. Allah göstermesin.
Yakınlaştır şeyi. Solda yani.
Sesi alamıyor.
Şimdi kurşunumuz bak neredeyse birinci göze getiriyorum. Aldım. Yine. Bak bu sefer bir tek yaptığım bir şey var. Öbürüne nazaran. Bak yere koydum. Kurşun. Oltamın tam hizasında yerde. Bak çekebilir misin? Yerde. Aynı şekilde duruyorum.
Buraya.
Tamam mı? Aynı şekilde duruyorum. Çok çok bir şey yok. Hafif. Hafif.